Bu videoda çok boş yapılmamıştır ama ara sıra boş yapılmışlıklar olmuştur, haberiniz olmasıyla. Ha- hadi şimdi videomuza geçelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Papara almıştım. Paparam geldi şimdi. Geldi gel- gelir gelmez aldım hemen. Hemen de videosunu çektim. Açıyorum. Böyle bir şeyde geliyor. Şurada bilgiler yazıyor. Oraya gösteremem. Adres yazıyor, ismim yazıyor işte. En üstte isim, sonra adres. Trano Beçno diye bir şey var işte. Şimdi arkasında <laughs> güzel paketleme var ama. Normal banka kartı gibi yollamışlar. Alışını da gösterdim Cem nasıl alındığını. Sonra aktive edeceğiz Papara uygulamasından. Ekran görüntüsüne geçeceğim o zaman. Hiç bozmayayım dedim de aç gitsin. Boz. Bozamıyorum da. İşte yakınlaştırıp şu beyaz yere bakan da olur ya. Kaç x yaklaştırmak, sekiz x gider yaklaştırırlar orayı. Bana ne. Ve böyle bir şey çıkıyor içinden. Şöyle açtığımız zaman düşmüyor. Heh, şöyle çevireyim ben. Böyle bir şey işte. Şu üstünde kare kodu e, okutarak e, şey olabiliyor. E, Papara mobil uygulamasını indirebiliyorsun. Kart burada. Yapıştırılmış buraya. Temassızı var. <laughs> Hatta birazdan dışarıya çıkar videosunda çekerim. Bir dakika, çıkmıyor. Yavaş yavaş çıkartmak lazım. Kırmayalım. Hop, tamam. Kart bu. Böyle geliyor. Güzelmiş. Şurada Mustafa Efe Yardım yazıyor. Sonra şurada şu şurada yarısını göstereyim işte. Şöyle numaralar var. Kart numarası ön yüzde değil, arka kısımda yüzeylendirmiş ki bu modernleşti artık. İnnel başlattı galiba. Ben ilk İnnel'de gördüm. Sonra Akbank'ta gördüm. Bir de Papara'da görüyorum. Vize yapıyor zaten bu kartların hepsinde. Vize geliştirdi herhalde. Şimdi ekran görüntüsüne geçelim. Nasıl aktive edeceğimi ben de bilmiyorum. Aktive edeceğim birazdan. Aktive et vardı. Oh, yoruldum. O zaman Şimdi ekran görüntüsüne geçelim. Hadi bay. Ekran görüntüsünde görüşürüz. Arkadaşlar ilk önce ne payseldi lan? <laughs> Papara uygulamamıza giriyoruz. Burada tabi şifremle, bir dakika. Şifremle giriş yapmak istemiyorum da zorluyor. Heh. Parmak iziniz varsa telefonunuzun e, parmak izi de parmak iziyle de giriş yapabiliyorsunuz. Ben videoda olduğum için parmak iziyle giriş yaptım. Papara kart diyorum. Burada Papara Black kart. Ka- kart başvurusu yapıldı. Kart basıldı. Kurye teslim edildi falan, bunlar işaretlenmemiş nedense ki. Ben aktive et deyip burada biraz bulanıklaşabilir. Ben şurayı okutacağım. O da demin sayı dediğim yerim. Galiba orasıdır. Hadi. Arkadaşlar ben orayı kestim. Yazarak aktive edeceğim. Şu anda bakın. Şu an gösteriyorum. Birazdan buraya e, bir fotoğraf gelecek. Göremeyeceksiniz siz burayı. Çünkü e, gösteremem. Tamam. Kapandı şu anda ekranımız. Ben giriyorum. Giriş yapınca göstereceğim. Ee, evet. O arka yüzeyindeki sayıları giriyorum şu anda. Dediğim yerdeki sayıları. Evet. Son kullanma tarihi. Bakın arkadaşlar, arka yüzeyde kartalın hemen yanında Security kodu denin üstünde Expit e, bir dakika. E X P D A T E var. Onu yazıyorum. Şimdi buraya. Ha, dur. Tek haneli tek haneli yazmak lazımmış. yirmi sekiz. E olmadı. Şöyle. Ne? yirmi. Sonra. Tamam, girdim. Aktive et dedim. Şimdi ekran geri geldi. Kart şifresi belirle diyorum. Burada yine ekran tamamen sipsiyah olacak. Şimdi ben buraya giriyorum yapmak istediğim şifreyi.
Girdim, bu bankamatikte e, istediğini e, gireceğiniz şifre oluyor yani. Tamam diyorum arkadaşlar. Kullanıma açık, temassız ödeme, internet harcamaları, abonelikler, kart şifresi değiştir, limit işlemleri, kartı iptal et. Yani kartı iptal et deyince bu kartı artık kesinlikle kullanamıyorsunuz. Evet. Şu anda kart aktive edildi. Ee, ben birazdan arkadaşımı da alır bankamatiğe giderim. Bir yirmi lira falan yüklerim içine. Gösteririm size de. O zaman geçelim. Dur. Nasıl olsun? Bir dakika. Bu araları da artık geçişler koyuyorum. Yeni bir uygulamaya geçtim. Benim kullandığım uygulamada da varmış da nasıl yapıldığını bilmiyordum işte. Yeni bir uygulamaya geçtim, CapCut diye. Bu daha iyiymiş. Ücretsiz ve en iyisiymiş yani. Mesela burada ben Burak abime attım bunu. <laughs> Sonra Burak abimin e, kanal tanıtım videosunu izlediyseniz onu ben hazırladım. Burada duruyor o da. Çok güzel de bir kanal tanıtımı oldu bence. İzleyin. Hatta videonun sonunda bu yazı yoksa benim hazırladığım değildir. Kanal tanıtımı yazıyor zaten başlığında. Mustafa Efe Yardım'dan diye. Benim adım, gerçek adım Mustafa Efe Yardım. Ben ama Efe altmış ismini kullanıyorum YouTube kanalımda. O zaman şimdi buradan da çıkıyorum. Geçiş gelsin.
Ben şimdi evden çıktım. Cüzdanımı aldım. Kartımı da aldım. Çıkıyorum birazdan binadan da. Aha da arkadaşım geliyor. Ha, burada kart. Şimdi çıkıyoruz binadan. Hadi gelsin.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi geldik bankamatiğe. Kartı sokuyorum. Göster. Göstersene lan şurayı. Heh. Ters. Pardon. Girmiyor lan. Al kartı kartı. Al. <laughs> Buraları koydum.
İyice sok, iyice bastır.
Girmiyor.
Yok. Kart bozuk.
<laughs> Kart. Hemen başka bankamatiğe.
Gel.
Kapanmış galiba. Göster. Heh.
Yanlış sokuyorsun.
Ha, bu aldı, bu aldı.
Ha, sonunda.
Tamam.
Şifreye gösterme.
Dur lan. Hadi lan.
Oğlum benim elim bugün çok titriyor ya. Üstüme bir şey almadım, üşüyorum.
Türkçe olsun lan, ne oldu? Ha, ya, şifreyi yanlış girdim. Ha.
Şifreyi oradan giriyor.
Ha, giriş. Ha, T L yatırma diyorum. Yanıma her türden para aldım.
Benim de
elli lira ve yüz lira almadım ve. <laughs> Bakın yirmi lira aldım. İki tane beşlik aldım. Biri yırtık, yırtığı deneyeceğim önce.
yırtığı almaz.
Alıyorum, bakacağım.
Yırtığı kontrol ediyor, almıyor.
Aa, o yırtık değilmiş lan. Yırtığı aldım sanıyordum. E, işte tamam. Şimdi devam K diyelim, şuraya göster. Şimdi parayı böyle yapıyorum. Dizi-, diziyorum. Niye diziyorum bilmiyorum. Selam. Şöyle hepsini yaptım. Koyuyorum. Hadi gö-, bankamatik, sana güveniyorum. Devam ki.
Devam dedik oradan.
Aynen. Bakın ne kadar yatırdık? yirmi, otuz, otuz beş lira yatırdık. Burada be-, bir tane beş lira, bir tane on lira, bir tane yirmi lira yatırdım. Göster, toplamda otuz beş T L. Onay,
Onaylıyorum de.
onaylıyorum.
De bunun banka parası alacak bir yirmi beş.
Hayır, almayacak.
Aa, işlem tutarı yok mu bu kartın?
A, dedim ya. İşte arkadaşlar bu bu Papara'nın özelliğinden biri de bu.
İşlem tutarı almıyor.
İşlem tutarı da almıyor. Tosla'da da öyle. Tosla'nın da videosunu çekmeyi planlıyorum. Ee, bilgi fişi ben her zaman alıyorum. Canım istiyor, alıyorum.
Anında bildirim geldi zaten. Tamam, iptal de çık.
Ee, iptal.
İptal desen onu. Tamam.
Kartımı versin, bana yetiyor. Birazdan uygulamadan bakacağız paraya. Biraz daha iptal diyelim. Ha, güvenmiyorum. Ver bakalım. Ekran kaydına geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildirim geldi zaten buraya. Şimdi bir de Tosla'ya girip bakalım. Bir dakika. Tekrardan şöyle yapalım. Parmak izi okutacağım çünkü.
Dünya.
Evet, otuz beş lira A T M'den para yatırma dedi. E, temassızını da deneyebilir miyim? Bilmiyorum. Ee,
İki dakika şimdi deneyelim o zaman, döner alalım.
Ben temassızını denedim. Çalışıyor. beş kere altı kere denedim. E, çok da güzel bir temassızlığı var. Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Yok.
Sen bana döner al şimdi, ben sana E F T olarak diyeyim.
Bilmiyorum, ben şimdi bir yerden bakayım. Bu parayı bir de gönderme işlemi yapacağım. Bir arkadaşıma gönderme yapacağım. Gönderebilirsen.
Aa dur, benim kodu gireceksin mi? Şey, kare kodu okut. Oradan para gelsin sana.
Dur. Onu, o işlemi de göstereceğim size arkadaşlar. Her şeyini göstereceğim. Şimdi otuz beş lira yatırdığımız buraya geldi. Tamam, ben video kaydını durduruyorum. Evet arkadaşlar, temassızını eğer deneyebilirsem deneyeceğim. Ee, ben kendi şeyime ee, yani sim kart, sim yok sim kartıma yatıracağım.
Yarın hamburger alırsın.
Ee, şu anda bir param yok. Kimseyi arayamıyorum telefonla. Ona yatıracağım. Eğer BİM'den izin alabilirsem yapacağım bunu da. Ee, şimdi para transferi diyorum, para gönder diyorum. Daha demin yapıyordum. Şu anda şu anki ya, alttaki yerleri gö- görünmüyor. Şu anda buraya göndereceğim kişinin ismini yazdım. Sadece kim olduğu yeri gösterdim. Şimdi bu ekrana geldik. Gitti sansür falan. bir lira göndermek istiyorum. İstersem sıfır bir de gönder. Bir kuruş mu oluyor bu? bir lira mı oluyor?
Lira.
sıfır virgül bir. Bu kuruş oluyor galiba.
Hı. Hı.
Tamam.
on kuruş oluyor.
on kuruş mu?
Hı.
Virgül bir olun. E yine on.
En az on kuruş işte.
Kedi geldi. <laughs> Tamam, on kuruş mu atsam, atsam mı acaba?
Dur döner
Tamam, atalım diyelim, sonra ben arayacağım. Opsiyonel. Canım istedi. <laughs> İstedi. Diyelim, yollayalım. on lira. Emirhan yardımı.
on lira mı kuruş mu?
on kuruş galiba, bilmiyorum. Ee, canım istedi.
Benim bildiğim en, en az beş veya on gönderiliyor.
Ha?
Benim bildiğim en az on veya beş gönderiliyor.
E burada istediğin kadar. Emirhan'a hatta bir kuruş yollamış <laughs> arkadaşı.
Bir kuruş yollayamaz.
Yollamış.
on kuruş.
Tamam işte arkadaşlar. Şimdi onayla diyorum. Para işlemi başarıyla gerçekleşti. Para gönderme işlemi başarıyla gerçekleşti. Düzenli para transferi tanımlayarak bu işlem otomatik olarak gerçekleşti.
Lan hoş.
Düzenli para transferi dedim buradan. Pilot ne lan? Ha. Bu parayı aylık ona göndermeyeceğim tabii ki de. <laughs> on kuruş giden para. yirmi sıfır. Arkadaşlar daha deminki yerleri kestim. Sansür de girdi numaraya tabii. Arıyorum şimdi gelmiş mi?
Alo. Alo. Para geldi mi? Sana para yolladım. Ha? Ha tamam. Videodayım. Hadi kapattım, bay bay. <laughs> Tamam arkadaşlar, para işlemi de gerçekli gerçekleştirilmiş, gelmiş hemen yani. Daha bir dakika olmadı. Şuradaki saate baktıysanız. Para yolladık. Para verdik yani. doksan kuruş on kuruş almış yani. Yani güzel, otuz beş lira yatırdık. Yatırım ücreti almamasıydı benim sadece alma sebebim yani. Alma sebebimi de gerçekleştirmiş oldum. Güzel oldu yani. Tosla da var aslında ama Tosla'ya gidip bir de beş lira verip alman gerekiyor.
Orada orada.
Ve bunda I B A N olayı var arkadaşlar. I B A N olayı olması daha da iyi.
Her kartta var.
Tosla'da yok.
Var.
Kendi adına çıkarttırmadığın için o kartı, e, onda I B A N olayı yok.
Ben kendi adıma çıkarttım.
Adına çıkarttırdığın üstünden değilsin yazıyor mu?
Oğlum alıyorsun. Kartını onaylatırken kendi adını onaylatıyorsun ve şey yapabiliyorsun. I B A N kullanabiliyorsun.
Orasını ben bilmem. İşte böyle denedik. Attığımızı da gördüm. E, gelmiş yani on kuruş. Onu da şu anda on bir kuruşu oldu o zaman. Bir kuruşu vardı. Güzel oldu.
Orada orada.
Aa, bir dakika. Arkadaşıma da yollayayım şu an, yanımdaki arkadaşıma. Para gönder. Hemen buradan seçiyorum. Ee, sıfır virgül sıfır bir.
bir lira yolla ya. Ne?
Böyle yollanıyormuş. Tamam arkadaşlar, yollama, bir kuruş yollamak.
Oğlum bir lira yolla ya. İnsafsız.
Bir kuruş yolluyoruz.
Telefonum yanımda değil, bakamayacağım.
Ma. <laughs> Onaylıyorum arkadaşlar. Ya da bunu eve gidip mi onaylatsam? Ee, öyle mi yapsak? Ya da hemen kime? Beytullah Sağlam. Kime? sıfır nokta sıfır bir kuruş. <laughs> Bir kuruş yolladık. Böyle yollanıyormuş. Ee, ben sana aylık yollayacağımı buradan mı yollasam acaba? Bir buçuğu buraya girsem düzenli olarak buradan günlük, haftalık, aylık olarak gönderiliyor.
Günlük o zaman öyle yap. Günlük.
Aynen öyle yaparım. Ama şimdi değil. Şimdi
Ama aldığımız tüm parayı sürekli yatırman gerekiyor. Lan hoş. Hoş.
aynen yatırım.
Yeter bu kadar yedik. Biraz da ben yiyeceğim.
Ma diye bir kuruş yolladım ona da. Şu anda benden otuz dört T L seksen dokuz kuruş kaldı. İyice <laughs> yaptık yani bu olayı. Toslayı istiyorsanız beş like olacak. Yorumda da iki like olacak. iki yorum olacak. Biri benim olur, biri de sizin sizden olur. Tosla da yapmamı istiyorsanız, beş lira vermemi istiyorsanız Tosla'ya da Yazarsınız bu yorumları, coşturursunuz. Burada bir de benim alma nedenlerimden birisi YouTube Premium üyeliğinin yarısı artı her ay on beş T L kazanıyorum. Netflix'in yarısı, Spotify, Burger King. Bakın kartım gelmeseydi, kartım gelseydi yani daha iyi olurdu.
Telif yeme.
Mesela arkadaşlar bugün Burger King'den burger aldım. Ee, eğer kartım şu an gelmiş olsaydı bu direkt yatıracaktım. Yani Popeyes var. Burada bayağı bir şey var. Mesela ben Exxen alacağım. Ben on liraya kalacağım şimdi beş lira yatıracağım. <laughs> Güzel olacak.
Ödülü de var.
Aynen on lira da ödülü var. Tamam o zaman. Paycell'den bana ne bildirim gelmiş acaba? Bu sorunu bildirmeden kaldırıldı. dört lira. Bana ne lan, ben Turkcell'li değilim. <laughs> Onu bana vermiyor maalesef. Tamam. Q R kod diyelim. Bakın etrafı görün. <laughs> Göster. Öde. Tutar o. Buradan ödeme yapıyorsa.
Ne?
<laughs> Ödeme al, ödeme al.
Tamam.
Ödeme yapıyorsun. Q R kodu okutup
Hı.
ha para yolluyorsun.
Hı. Ödeme al nasılmış? Göster bakayım onlara.
Ödemeyi de buradan iki yapıyorum mesela. Devam et. Buradan şöyle yap.
<laughs>
Bak iki, sen bu Q R kodu okutacaktın, benden para alacaktın. Şimdi çözdüm arkadaşlar, tamam. Yoksa benden iki lira alacaktı bu çocuk.
beş.
<laughs>
beş liralık yapmıştım.
Arkadaşlar sizle, sizce bu videoda boş yapılmış mı? Bilmiyorum, siz karar verin. Yorumlara bekliyorum kararlarınızı. Gö- görüşürüz, bay bay. Herkese iyi günler, bay bay.